Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün gerilla filmler hakkında konuşacağız.
Evet, bir kafa karışıklığı var o konularda.
Öncelikle gerilla film yapımcılığı ne demek ve bunun özellikleri nelerdir?
Şimdi aslında gerilla film yapımcılığı tamamen izin almadan, fark ettirmeden, çok az teknik malzemeyle yapılan ve genelde tekrarı olmadan ilerleyen bir film yapımı. Aslında daha çok gerilla çekim, dediğim gibi izin almıyor, çok az insan var. Maksimum hani bir ya da iki defa, çünkü orada o çekimi yaparken insanların da haberi yok. Esprisi bu zaten.
Bunlar için örneklerimiz var mıdır?
Tabii var. bin dokuz yüz yetmiş birde William Friedkin'in The French Connection diye bir filmi var. Bu French Connection Oscar ödülü kazanıyor. Bazı bölümleri gerilla olarak çekilmiş bir film olarak görüyoruz bunu. Orada bir araba kovalamaca sahnesi var. Bu tamamen gerilla olarak yapılmış. Ya da Spike Lee'nin She's Gotta Have It filmi. Yani ilk uzun metrajlı büyük filmi. Ekonomik olarak hiç para yok. Biraz ailesi destek oluyor ama tamamen filmi gerilla olarak çekiyor. Fakat ilginç bir şey, işte bütçesi neredeyse çok düşük olmasına rağmen çok büyük bir hasılat yapıyor film. Darren Aronofsky'nin ilk uzun metrajlı filmi olan Pi. Bu da gerilla, kendi dairesini kapatıyor. Çok az teçhizat, kişisel bir stüdyo gibi orayı kullanıyor. Siyah Kuğu yani Black Swan filminde ki metro e, sahnelerinde yine gerilla tarzı çekiyor.
Peki bu filmlerin hızlı ve düşük bütçeyle yapılıyor oluşu filmin kalitesini etkilemiyor mu?
Yani teknik kalitesi derseniz bugünkü dünyada yetmişlerden beri böyle yapılan işler olduğuna göre aslında demek etkilemiyor ki bir tanesi Oscar almış, öbürü acayip şeyler olmuş. Burada şunu da, tekniği nasıl kullanacağını, yani aslında tekniğin size iyi hizmet ettiğini, nerede hizmet ettiğini iyi anlamanız gerekiyor. Çünkü aslında teknik imkanım yok demek teknik bilgim yok gibi bir şeye geliyor. Aslında her teknik malzemenin çeşitli imkanları var. O çeşitli imkanları iyi kullanmayı bilmek çok değerli bir şey diye düşünüyorum.
Peki bu yapımcılık türü sadece hızlı ve düşük bütçeli olan bir yöntem olduğu için mi tercih ediliyor, yoksa sinemada böyle bir ideolojik bir duruşu da var mı?
Bunun bir ideolojik duruşu bağımsızlık açısından olabilir. Yani kendisine fon, kaynak yaratamamıştır ve elindeki imkanları en iyi şekilde nasıl yapıyorum? Bir meydan okuma var diyebiliriz buna. Bir de bazı işlerin ruhu, yani mesela belgesel sinemada gerilla tarzı çalışma mecbur. Çünkü yani o ruhu belli aşamalarda bunu yapmak zorunda. Dolayısıyla burada bir ideolojik yapı, özgürlük ve bağımsızlık diyebilirim, kararlılık. Ee, ama hadi bugün coştum, yarın çekeceğim ve göstereceğim diye. Burada hem sinemanın bütün ögelerine çok hakim olmak hem de tekniği nasıl kullanacağını, yani tekniği kendine hizmetkar kılmak gerekiyor.
Peki bu sürdürülebilir bir yapım modeli mi bizim için?
Sürdürülebilir yapım modeli mi? Yani birçok insan bu tarzda çekiyor olabilir. Bence ilk filmlerini yapacak olan arkadaşların bunu denemeler yaparak bir takım şeylerle bunu yapıyor olması çok değerli. Çok imkansız kalındığında böyle yapılabilir ama sürdürülebilir mi? Endüstrinin içinde böyle sürdürülebilir örnekler çok fazla yok. Bunu söyleyebilirim.
Sizin tercih etmeme sebebiniz de bu mu oluyor?
Yo, benim önüme böyle bir şey gelmedi. Zaten yapımcıya gelince artık çok fazla gerilla ruhuna <laughs> hizmet edecek bir şey olmuyor.
<laughs>
Biz kaynak yaratmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Ama şu var, gerilla ruhuyla çekilmiş çok iyi örnekler zaman zaman görüyorum. Genç ya da bu alana yeni giren arkadaşlarda ve çok beğeniyorum. Burada bütçem yok diye söyleneceğine elindeki imkanla en iyisini yapabilmek çok değerli bir şey.
Çok ruh katan bir tür gibi geldi bana.
Evet, ama gerillanın temel mantığı tek yapmak, elinde çok malzeme göstermemek, sessizce çalışmak, film çektirdiğini hissettirmemek üzerine giden bir şey. Geçenlerde şöyle bir şey oldu atölyemde. Bir öğrencim sordu. Beyoğlu'nda bir film çekmek isterseniz belediyeden ve çeşitli birimlerden izin almak zorundasınız ve belli bir ödeme yapmak zorundasınız. Çünkü orası bir kamu alanı. Ama siz hiçbir şey yapmayıp gittiniz, filminizi işte cep telefonuyla çektiniz, ettiniz vesaire, gerilla usulü yaptınız, kullandınız. Hiç kimseyi de rencide edecek bir görüntü yoktu. Burada işte gerilla bir çekim yapmışsınız o, o, ve işinizi farklı çözmüşsünüz anlamına gelir. Ama kocaman bir setle kameralar, ışıklar vesaireler gittiğiniz zaman olmuyor. Yani zaten gerilla film yapma e, mantığı çok kalabalık ekipler değil, birkaç kişiden oluşan ekiplerle ve sessizce yapılan bir şey.
Peki bu etik ve ahlaki boyutta nasıl?
Etik boyutuna baktığımız zaman kimseyi, orada görünen bir kimseyi rencide edecek bir şeyin olmaması çok önemli. Kimseye eğer o çevreye ve duruma zarar vermiyorsanız, temel haklara saygı göstererek olduğu zaman sağlıklı. Ama örneğin çok kurumsal bir alan var ve izinsiz girdiniz ve izinsiz insanları gösterdiniz, izinsiz. Yani ben zaten o tip şeylere çok kişisel olarak da karşıyım. Yani küçücük bir şey varsa bile bir izin, ya ben burada bir şey çekeceğim görüntü, siz şu kadar görünüyorsunuz diye bir izin ya da hiç görünmüyorsunuz. Görünmese bile o izni almak gerekiyor. Tabii bunun yerine göre bağlı ama etik olan izin almak, sağlıklı yapmak. Fakat bir okul projesi çekiyorsunuz ve genel bir kalabalık film sahne göstermeniz gerekiyor. Beyoğlu'nda bir arkadaşınızın işte ne bileyim oturduğu evin üst katından genel bir görsel alacaksınız. Bunda bir sorun yok. Bunu demek istiyorum.
Kısıtlı imkanlar sebebiyle teknik kaliteden ödün vermek sinemanın anlatı gücünü zedeler mi yoksa daha samimi bir anlatım mı yaratıyor bize?
Şimdi bunda, bu da bir formül gibi aslında bu soru ama değil. Aslında şöyle, biraz önce söylediğim gibi siz sinemanın anlatmak istediğiniz şeyi nasıl anlatacağınıza hakimseniz, teknik malzemeleri nasıl kullanacağınıza, o hikayeye nasıl hizmet edeceğine hakimseniz hiçbir sorun olmaz. Yani bütçenin yüksek ya da düşük olmasının bir anlamı yok. Örneğin Çok yüksek bütçeli filmlerde çok anlamsız paramız var harcadık gibi gören sahneler de bence güzel bir şey değil.
Hmm. <laughs> Evet.
Yani böyle anlatabilirim. Aa var işte flying cam'im var, onu da kullanacağım diyor ama hiçbir şeye hizmet etmiyor. Bunun bir anlamı yok, öyle söyleyeyim. Bu senaryo bağlamında baktığımızda da ben çok büyük bir balo sahnesi yazıyorum diyor ama filme bir hizmeti var mı yok mu bilmiyoruz. Yani bunların hepsinin birbirine bağlı olması ve öyle yürümesi gerekiyor.
Sadece o kostümü giymek istemiştim <laughs> diyerek.
Mesela oyuncuyu güzel gösterelim diye bir kaygı. Rolü öyle bir şey gerektiriyorsa elbette ama bazen de anlamının olması gerekiyor.
Peki bu türdeki en büyük sorun sizce nedir?
Aslında kafa karışıklığı, yani düşük bütçem var, bu çekimi gerilla yapacağım, gerilla usulü gideceğim bu belgeselde demek başka bir şey. Düşük bütçeli gerilla film yapacağım demek başka bir şey. Bunu birbirinden ayırmamız gerekiyor. Çünkü düşük bütçe film eşittir gerilla film anlamına gelmiyor. Yani bir düşük bütçeli filmi küçücük bir mekanın içinde de yaratabilirsiniz. Herkesin haberi olur vesaire. Burada hani konuşmanın başında söylediğim gibi olamayacak bir takım şeyleri, gösteremeyeceğiniz bir takım şeyleri yapabiliyor olmanız, zorlayan bir takım zorlukları aşmanız gibi.
Bir challenge gibi bir şey aslında.
Evet, bir meydan okuma.
Peki siz bu türün geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Bu tür aslında geleceği, yani bu tür her zaman sinema var olduğundan beri var aslında ve var olacak. Yani bunun ileri ya da başka bir yere gitmesi gibi değil aslında mesele, öyle söyleyeyim.
Festivaller ve dijital platformlarda bu tür filmler için bir yer var mı? Nasıl bir alan var?
Yani bu türe göre değil, film iyi ise hepsine yer var. Filminizi iyi yaptınız, çok güzel bir film oldu, tabii ki yer var. Ama yok, sırf sadece böyle filmleri aldık yapıyoruz da çok bir öyle bir tür görmedim açıkçası.
Çok da amacına da hizmet etmiyor gibi ya, öyle bir şey olsa bile.
Etmiyor. Yani bunu hani gerilla film çekmek dediğimiz şey bazen olanaksızlıklarda işte adam izin alamadı, edemedi vesaire, gitti yaptı mesela, hani bunu gitti çekti. Atıyorum ben de onu böyle çözeceğim dedi mesela ve çekti yani o, bu olabilir atıyorum. Bir e, trenin içinden gidip insanların arasından gitmek istiyordu ama alamadı vagonda izin. Oradaki insan dedi ki ya küçük bir şey yapacağım, izin veriyor musunuz dedi. Girdi yaptı mesela gibi. Bundan bahsediyorum.
Bir çözüm yöntemi gibi.
Çözüm yöntemi, evet.
Peki bu tarzda çekilecek bir filmin proje dosyası nasıl hazırlanıyor?
Ya bu tarzda çekecek bir filmin e, proje dosyası aslında bence filmin ruhunu anlatan her şey yeterli. Yani filmin ruhunu ve nasıl yapacağını, cesaretini ortaya koyması yeterli. Hikayesinin önemli bir hikaye olduğunu, bunları, o ruhu, o dünyayı iyi yansıtacağını göstermesi bence gayet güzel oluyor, olabilir.
Bize gelen sorularda da hep böyle bir teknik, hep bir bilgi istiyorlar ama çoğu zaman bunun cevabı hep ruh oluyor aslında.
Belki burada şunu söyleyebiliriz. Neden böyle bir şey soruluyor, nasıl yaparım diye. Önce öğrenmek gerekiyor. Yani gerilla çekimi öğrenmek diye o bir ruh, bir kararlılık, bir cesaret meselesi. Ama sinemayı iyi bilmek çok önemli.
Yani sinemayı eğer iyi biliyorsa birisi, sinema dilini, anlatmak istediği hikayeyi, bunun hangi yöntemle çektiğinin çok da önemi yok. Ama bugün elimizdeki telefonlarla çekim yapabiliyoruz, akıllı telefonlarla. Bunlarla filmler çekilebiliyor. Pek çok şey yapılabiliyor. Aslında bunu fırsat olarak görmek, denemek. Çünkü olmazsa gider bir daha çekersin. Yani bir özel set kurmuyorsun, bir şey yapmıyorsun. Önemli olan denemeye cesaret etmek. Genellikle insanların bir konuda, yani bir şeye başlama konusunda tereddütleri var. Aslında o adımı atsa bitecek. İlk adımı atma sorunu. Erteliyor. En iyisi, en iyisi, en iyisi. Yani birinci gün en iyi filmi çekemezsin. Tam tersi, kötü kötü filmler çek ki sonra iyi film çek. Bol bol egzersiz yap.
Peki mesela bu türde bir film çektik diyelim. Bunun tanıtım ve dağıtımını nasıl yapalım?
Film iyi olursa zaten iyi bir strateji yapmak gerekiyor ve dağıtımcı da bulur. Film istediğiniz gibi olmadıysa ben bugün önerim şu olur arkadaşlara. Bunun küçük küçük versiyonlarını bugün dijital mecralar, sosyal medya hesapları bu işler için çok ideal ve çok da uygun olduğunu düşünüyorum bu tip filmler için. Bunları önerebilirim. Aynı çıktığı gibi, yolculuğa başladığı gibi.
Peki siz bu tarz filmleri izlerken veya genel izleyicilerden de bahsediyor olabiliriz. Bu filmlere karşı yaklaşımınız ne?
Bu tarz film izlerken diye bakmıyorum. Çünkü filmin türü gerilla diye bir şey yok. Bir türü var. Dram, trajedi, belgesel bir şey. Yani onu bir film olarak bakıyorum. Ya bu sahneleri nasıl çektin dediğinde, ya ben onları girdim gerilla çektim dediğinde daha da hoşuma gidiyor.
Son olarak bu yola girmek isteyen genç sinemacılara bir öneriniz var mıdır?
Cesaretli olup adım atsınlar. İlk başta güzel olmayacak. Güzel olan tarafları da olacak. Olmayanları da. Güzel olanları alıp yola devam etsinler. Bol bol çeksinler, bol bol egzersiz yapsınlar. Çünkü bu aynı bir ağırlığı kaldırmak gibi. Yani birinci günden ne bileyim çok yüksek bir ağırlık kaldıramazsınız ama minik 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 kaslarınız çalışır. Dolayısıyla yönetmenlik kaslarını çalıştırsınlar. Bol bol risk alsınlar.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merak ettikleriniz olursa yine sorularda sizi bekliyoruz.
Sorularda bekliyoruz. Hatta belki de bu anlamda teknik filmler varsa da bizlere sosyal medya hesaplarından yollayabilirler o parçalarını. Oradan da bir etkileşime geçebiliriz. Ne dersin Gizem?
Harika. Çok güzel olur gerçekten.
Süper. Sosyal medya hesaplarını da bırakıyoruz buraya.
Harika.